Black Pepper Game kanalından herkese merhaba.
ten four, I copy, sir.
L S P D F R modun başka bölümüne hoş geldiniz.
The helicopter one oh one involved in a rollover is ejected at four thirty-five.
Bugün Florida Highway Patrol olarak görev yapacağız. Bugün kullanacağımız araç Dodge Charger. Şu anda polis kamerasının önünde konuşuyorum.
eighteen ten, four thirty-five.
Şimdi araca geçeyim şöyle.
fifteen fifty-five, I copy lane number two shut down at four thirty-six.
Aracımız gördüğünüz gibi daha önceki videolarımda kullanmıştım. Oldukça güzel, havalı bir e, araç. Şöyle içine geçeyim.
eighteen ten.
İçeride gördüğünüz gibi polis e, kamerası, polis kompütürü, radar. Bir tanesi otomatik, iki tane tüfeğimiz var. E, detaylar gayet güzel. Bugün bu araçla görev yapacağız.
A gunshot to his vehicle.
Bu arada bunun gibi yüzlerce video görmek istiyorsanız hemen sağ altta abone ol butonuna tıkla.
ten four four three. I have a unit check, code twenty and a code thirty-four per triple A, westbound I ten and one thirty-one off right.
Ayrıca özellikle takip zilini açmayı unutma, yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız. Bugün bu otoyol üzerinde e, görev yapacağız.
ten four five twenty-seven, I copy, you'll be going that way at four four.
five two seven, I'm not able to get I gotta wait for the help desk.
Dispatch
Where's that rollover at?
This is dispatch.
It's going to be westbound I ten at milepost eighty-nine.
Code four.
ten four.
Attention all units. Code four, no additional officers needed.
And eighteen ten, we try to call the original R P back. twenty-one went to voicemail on twenty-one.
Uh, Great Ocean Highway. Units respond code three.
Şimdi çağrı aldık. Ee, bir e, trafik kazası var.
four forty-two.
Araç yaya çarpmış. Oraya doğru gidiyoruz.
ten four, all units hold traffic, report of officer down, eighteen ten, you copy?
Copy, get units this way. ten twenty-nine C S L.
ten four at four forty-two.
five two four ninety-seven, uh, ten nineteen from three oh three Cactus.
Kazanın olduğu yere yaklaştık. Burada mı oldu kaza? Şöyle yanaşayım ben.
Copy, sir, at four forty-three.
Okey.
fourteen seventy-three at four forty-three.
Assistance needed on Great Ocean Highway.
Buranın trafiğini yavaşlatalım.
nineteen, what's that location?
five two seven westbound I ten at milepost eighty-nine.
Durum nedir? Şöyle bakayım. Beni duyuyor musunuz hanımefendi? Efendim, duyuyor musunuz beni? Dispatch requesting ambulance.
I'm on it.
Ambulance, assistance required on Great Ocean Highway.
Move quickly, people.
Ambulans bir baksın. Bakalım kadın yaşıyor mu?
Wow, <laughs> this is a tough one.
Sürücüyle bir konuşalım. Ne oldu burada, anlatır mısın bana? This dude was walking in the middle of the road. Yoldan karşıya geçiyor diyor.
That was unbelievable.
I tried to overtake him but uh, he just jumped my car.
This scene is out of hand.
Benim arabanın önüne atladı diyor. Kurtarmaya çalıştım. The dude was walking in the middle. Anlaşıldı, tamam. Okey. Ee,
Hold up!
ve ehliyetini alayım.
Kifflom.
Dipshit.
Thanks.
Ehliyetin süresi geçmemiş. Gel böyle.
Where's my second tequila? I should move to Vice City.
Beni takip et. Gel böyle.
Hey!
I got your back.
Okey. Şimdi seninle konuşalım bakalım.
Last person with traffic.
Burada dur. Ee, ehliyetin süresi geçmemiş. Bakalım şimdi.
And he was hit by a vehicle.
Alkol aldın mı? I never had a drink in my life, I swear. Kullanmıyorum diyor. Hayatımda yok diyor. Uyuşturucu kullanıyor musun? I'd rather hang myself, I think. Kullanıyor galiba. Okey. Üzerinde ve aracında illegal bir şey var mı? No, otherwise I would have dumped it somewhere.
ten four, and you are advising that the, uh, the trooper has been shot, correct?
Okay. Uh, bu civarda mı oturuyorsun? I live in Vice City. Okay. Uh,
eighteen ten, you copy?
sen iyi misin? No sir. Tıbbi yardıma ihtiyacın var mı? No, I'm fine, thanks. İyiyim diyor.
eighteen ten, did you copy?
Sıkıntı yok. Okey. Ee, şöyle yapacağız.
To the civilian on the D P S Troopers radio, and if you can hear me, I need you to let me know where the suspect is that was in the altercation with our trooper.
İlk önce bir alkol testi yapalım sana. Alkollü müsün bakalım.
Thanks.
O alkol çıktı. Anlaşıldı. O yüzden çarpmış. Peki. Bir de uyuşturucu testi yapacağız sana.
Okay, copy. The subject that was in the altercation with the trooper has been shot by
yüzde sıfır nokta sıfır seksen dokuz alkollü.
Thanks.
Efendim oldukça alkollü çıktınız. Bu şekilde araç kullanamazsınız. Şimdi ee, ben bir dosyanıza bakacağım.
ten four. I copy. Starting command. Need two helicopters and start fires. Scene is secure four forty-eight.
Ondan önce bir üst araması e, yapalım.
seven Victor, code twenty.
Partner bir üst araması yapar mısın?
zero four forty-nine.
Model of Person üzerinden de uyuşturucu gibi bir şey çıktı. Peki anlaşıldı. Şöyle yapacağız. Bir aracını arayacağız. Ben bir aracı da kontrol edeyim de. Aracında bir şey var mı bakalım.
ten four, four forty-nine.
Nunkers, Battle of Person ne ararsan var sanki.
Last unit with traffic.
Okey, anlaşıldı. Ee, şuradan bir bakayım. Test yapabileceğim bir şey var mı? Okey. Şimdi
The big pizza shop, but there's a lot of small ones burning.
seni alkollü araç kullanmaktan aa,
ten four, I'll find out. Time.
gözaltına alıyoruz ve yaya çarpmaktan dolayı.
Oh, Jimmy's gonna have a lot of fun with your ass back in the station.
Partner kelepçesini tak.
eleven, including seven hundred.
Okey. Dispatch requesting tow truck.
Copy is the rollover, and we'll probably go nine sixty-three at four fifty.
Aracını da çektirelim.
Tow truck. Assistance required in Chumash.
Dispatch requesting transport.
Uh, twenty twelve Kia Sorento to Daniel Marsh out of Mesa, zero four fifty-two.
Assistance required in, uh, Chumash.
You maggot!
Okey.
eighteen ten.
Aracı çekiliyor. Burada işimiz bitti. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.